Bir savaş uçağı düşman treninin üzerinden geçer. Arthur trenin ağır silahlarla dolu olduğunu fark eder ve düşmanın büyük çaplı bir savaşa hazırlandığını anlar. Keşfini üsse bildirmek için geri dönmeye hazırlanırken düşman tarafından fark edilir ve yoğun bir uçak savar ateşi başlar. Arthur hızla yükselerek mermilerden kaçmaya çalışır ancak ateş oldukça yoğundur. Bir mermi uçağın kanadını sıyırır ve kokpitte alarm sesleri yankılanır. Arthur son anda kumandayı sertçe ileri iterek uçağı havada 360 derece döndürür ve ardından hızlı bir dalışa geçer. Dar kanyonun içinden riskli bir manevrayla geçerek düşman trenine doğru yönelir. Bu beklenmedik hareket düşmanı şaşkına çevirir. Arthur kısa süreli fırsatı değerlendirerek raylara hassas atışlar yapar. Tren raylardan çıkar ve devrilerek parçalanır. Arthur bölgeden uzaklaşmak üzereyken daha büyük bir tehlike ortaya çıkar. Yakındaki dağın yamacında gizlenmiş bir düşman üssü vardır. Üssün komutanı savaş uçağını radar ekranında fark ederek hemen bir takip füzesi fırlatır. Arthur hızla manevra yaparak füzeden kaçmaya çalışır. Ancak keskin bir dönüş sırasında beklenmedik bir kaza meydana gelir.